Merhaba. Anadolu Arkeolojisi'nde bu hafta Fethiye bölgesindeyiz ve bugünkü bölümde hem Kayaköy hem de Telmessos yani Fethiye kentlerini inceleyeceğiz. Gezimize Kayaköy ile başlayacağız. Yine Anadolu Arkeolojisi'nde hep söylediğimiz hani kendine özgü birçok yer var. Kayaköy'de bunlardan bir tanesi. Bir iki benzeri var tabii. İşte Şirince Köyü olabilir, Doğanbeyli olabilir ama onlar hep yerleşilmeye devam edilmiş. Bugün hala bir köy ama Kayaköy mübadelede 1923 yılında terk edildiği gibi neredeyse duran bir köy. Ünü var, hayalet köy olarak biliniyor. Gerçekten de hani insanlar evlerini sanki dün bırakıp gitmişler gibi. Bu koskoca tarihi hep beraber bugün gezmeye başlayacağız.
Fethiye'ye 8 kilometre uzaklıktaki Kayaköy yerleşmesi, karstik tabanlı bir ovanın yamacında kurulmuştur. Yerleşim alanı Dellal Tepe'nin üzerinde güneye doğru basamak şeklinde bir dağılış göstermektedir. Antik dönemde Karmilassos olarak bilinen Kayaköy'deki ilk izler Likya uygarlığına aittir. Kayaköy ve çevresinde M.Ö. 4. yüzyıla ait 3 adet lahitle üzerinde Likçe yazıtların bulunduğu 3 adet kaya mezarı, yerleşmede antik çağdan günümüze ulaşan en eski kalıntılardır. Karmilassos'ta Likya varlığı yerini sırasıyla Makedon krallıkları, Romalılar ve Rumlara bırakmış, bu süreçte yerleşimin adı Levissi olarak anılmaya başlanmıştır. 1912 yılında 6500 kişilik nüfusa ulaştığı bilinen köy, kilise, eczane, hastane ve hekimleri, okulları, postanesi ve zanaat atölyeleriyle yörenin en büyük sosyal ve ticaret merkezi konumundaydı.
Kayaköy'ün bir zamanlar ustaları tarafından yapılmış o taş sokakları hala sapasağlam duruyor. Arnavut kaldırım diyebileceğimiz ki Fethiye'den buraya gelen eski yol da oldukça sağlam şekilde korunmuş. Bu yamaca böyle olduğu gibi yerleşmişler. Ovayı tamamen boş bırakmışlar. Ovada bugün gördüğümüz evlerin tamamı son 50 yıldır, 60 yıldır yapılmış evler. Tabii ki antik dönemde bir gelenek olduğu gibi tarım alanlarına katiyen herhangi bir ev yapılmıyor. Buranın antik adı Karmilessos. Karmilassos olarak da yazıyor ama biz bu bilgiyi Strabon'dan alıyoruz. Telmessos yani Fethiye şehrinden sonra dar bir kanyon ve geçitle Karmilessos kentine ulaşılır diyor ki bizim bugün Kayaköy'ü antik Karmilessos olarak adlandırmamızın da tek dayanağı bu. Burada o Karmilessos döneminden 3-4 kaya mezarı, 1-2 lahit dışında elimizde fazla bir şey yok ama kaya mezarlarından bazıları Likçe yazıtlı. Dolayısıyla milattan önce 4. yüzyıla işaret ediyor. Zaten hep anlatıyoruz, adındaki Karmilessos adındaki 2S buranın aslında bir Luvi kökenli bir isim olduğunu söylüyor. Ancak bu ilk Karmilessos burada Kayaköy'de mi kurulmuştu yoksa başka bir yerdeydi de ismiyle mi buraya geldi? Onu tabii bilemiyoruz. Yoğun olarak daha sonra özellikle Hristiyanlık döneminde ama burada gördüğümüz yapılar daha çok 18-19. yüzyıldan koruma altında bir yer. Tabii kazısı da yapılmadı. Dolayısıyla hani o antik milattan önce 4. yüzyıldaki Karmilassos'tan 19. yüzyıla kadar olan süreyi bilmiyoruz ama etrafta görünür öyle bir Roma İmparatorluk çağı yapısı yok. Olasılıkla Fethiye yani antik Telmessos kenti gelişti. Buradaki nüfus da oraya gitti. Belki burası uzun yıllar küçük bir köy, çiftlik gibi kaldı. Ama 18. yüzyılda belki 17. yüzyılda tekrar bölgenin Rumları gelip buraya yerleştiler ve 1923'teki mübadeleye kadar da burada oturmaya devam ettiler.
Kayaköy'ün şimdi en üst noktasındayız. Coğrafi olarak değil tabii, daha yüksek tepeler var buradan ama üzerinde bir yapı olan en üst noktasındayız. Bu bir şapel, aynı zamanda bir kule olarak da görev vermiş olmalı. Çünkü Kayaköy'ün limanı olan bugün Sarnıç Koyu olarak adlandırılan ve bir eski Osmanlı sarnıcı olan Koya ve Gemile Adası'na ki bölgede 6. 7. yüzyıla kadar milattan sonra bir haç merkezi, bir nekropol, kesinlikle Kayaköy'e bağlı olması gereken bir yer ya da burası oraya bağlıydı. O yolun tam geçtiği noktadayız. Şapeller erken Hristiyanlık dünyasının vazgeçilmez unsurları. Hani bizdeki mescit gibi çevirebiliriz. Küçük kilise anlamında. Çünkü o hep anlatıyoruz. Hani Theodosius geliyor işte artık diyor pagan dini yasaktır. Bundan sonra Hristiyanlık mecburi olacaktır diyor. Tabii ki Doğu Roma İmparatorluğu halkları için. Ama insanlar işte o binlerce yıllık alışkanlıklarından bir anda vazgeçemiyorlar. O işte antik kentlerde görmeye alıştığımız tapınakların yanı sıra bir sürü küçük kült alanları var. Farklı tanrılar için, yerel tanrılar için. İşte bunun aynısını bu sefer Hristiyanlık dünyasında şapeller olarak görüyoruz ki o şapellerin de çoğu bir aziz ya da azizeye ait oluyor. Bugün Yunan adalarında o eski Rum Ortodoks geleneği daha yoğun yaşandığı için o adalarda bunu hala görmek mümkün. Hani bazı adalarda neredeyse 350-360 tane şapel var ve her gün bir aziz ya da azizenin günü, her gün bir tanesine gidiliyor, ziyaretçi geliyor. Bu şapeller de kilise gibi bir apsisi var bunların ama içinde herhangi bir fresk ya da resim korunmamış. Yine hemen buraya çok yakın Kayaköy'ün 2-3 tane yel değirmeninden bir tanesi var. Ki bunları biz bugün hala Bodrum'da, Datça'da çok görüyoruz. İşte elektrik olmayan dönemlerde elbette ki rüzgar gücüyle bu değirmenler döndürülerek un elde ediliyordu, buğday öğütülüyordu. Tabii su olan yerlerde de su gücü kullanılıyordu.
Kayaköy'deki evlere baktığınız zaman çoğunun ahşap kapı, penceresi ve çatılarının olmadığını görürsünüz. Olan birkaç tanesi de daha aşağıda ve sonradan restore edilmiş olanlar. 1957 yılında Fethiye'yi bütün Ege gibi büyük bir deprem vuruyor ve neredeyse Fethiye'de taş taş üstünde kalmıyor. Yani sağlam tek yapı kalmıyor. İşte o 57 depreminden sonra tekrar evleri onarırken Kayaköy'deki evlerin kiremitleri, çatı kiremitleri, bütün ahşap malzemeleri sökülüyor, götürülüyor ve o evlerde kullanılıyor. Tabii ki o evlerin çoğu da günümüze pek ulaşmadı. Artık Fethiye büyük, modern bir kent oldu. Ama Kayaköy'ü gezerken işte hep sorarlar niye bunların hiç çatısı yok, işte pencereleri, kapıları kalmamış diye. Nedeni budur. Bu evlerde tabii antik kentlerde gezerken size hep anlatıyoruz, onlarca sarnıç gösteriyoruz. Kayaköy'de bunun güzel bir örneği. Neredeyse her evin kendi sarnıcı var ve çatıdan gelen bir su oluğu orada da duruyor. Bu sarnıçları besliyor. Yine evlerin yanında daha böyle yuvarlak spiral formlu tuvaletleri var dışarıda. Aslında ilginç bir şekilde bugün Yunan adalarında su olmadığı için evlerin çoğu yine bu şekilde yapılmış. Hemen her evin bir sarnıcı var ve çatıdan gelen yağmur olukları o sarnıcı besliyor kış boyunca. Yazın da tabii ki bu suyu kullanıyorlar. Yetmediği zamansa yakınlarda su kaynakları var. Oralardan develerle, atlarla, katırlarla taşınıyor. Kayaköy'de gezerken evlerin arasına girip detaylara bakmak oldukça keyifli oluyor. Mesela burada yine bir sarnıç var ama sıvanmış ve sıvanın üstüne de çizgilerle sanki dikdörtgen bloklardan yapılmış bir duvar havası verilmiş. Çok büyük ihtimalle tabii ki burada yaşayanlar o Likyalıların torunları, yani atalarının 1500-2000 sene önce yaptıkları duvarları yapmak istiyorlar ama artık tabii bu dönemde öyle bir ekonomik güç yok. Evlerin çoğu iki katlı, alt katları genellikle atölye, bazı verilere göre dericilik mesela yapılmış, bazı evlerde ahır olarak kullanılmış. İnsanlar genellikle ikinci katta tabii yaşıyorlar.
Manzaralı evler öyle bir yapılmış ki evler hiçbir ev diğer evin görüntüsünü bozmuyor. Yani güneşini engellemiyor. Rüzgar ya da havalandırmasını engellemiyor ki bu da antik çağlardan beri yapılan bir uygulama. Demek ki buraya gelip yerleşen insanlar çok zengin olmasalar da oldukça yüklü bir eski bilgiye sahiplermiş.
Kayaköy'ün batısında bulunan, orijinal adı Panagia Pirgiotissa olan Aşağı Kilise, günümüze daha iyi korunarak ulaşmıştır. Korunmasında en önemli etken, yapının 1960'lı yıllara kadar cami olarak kullanılmasıdır. Kilise tabanı, çakıl taşlarından oluşan mozaiklerle kaplıdır. Bahçe duvarına güney yönden bitişik 3 basamaklı oturma sırası, dini törenlerde ziyaretçilerin oturması için yapılmıştır. Pencere üstlerinde pencere görünümlü desenler vardır. Duvarlarda, özellikle de pencerelerin üstleriyle tonozlar arası kemer içlerinde mavi üzerine yapılmış beyaz alçı kabartma desenler görülür. Orijinal ismi Taksiaris olan Yukarı Kilise, yerleşim merkezinin ortasına yakın hakim bir tepenin üzerinde kurulmuştur. Yüksek duvarlarla çevrili avlunun zemini, siyah beyaz çakıl taşlarının oluşturduğu geometrik desenli mozaik döşemeyle kaplıdır. Üç kemerli narteksin bir bölümünün altında içi molozla dolmuş sarnıç bulunmaktadır. Yapıda örtü haç tonozlarla sağlanmıştır. Kilisenin çatısı, taşıyıcı sistem, kesme taş sütunlar üzerindeki mermer üst başlıklara oturtulmuş, dört parçalı kaburgalı tonozdan oluşturulmuştur.
Birinci Dünya Savaşı sonrasında bir mübadele yapıldı biliyorsunuz ve bu mübadeleden çok fazla sayıda insan etkilendi. Aslında bu mübadeleyi Atatürk istememişti ama Lozan Anlaşması'ndan sonra biraz da İngilizlerin bastırmasıyla hani Türkiye'de yaşayan Rumlar ve Yunanistan'da yaşayan Türklerin tehlike altında olacağı gerekçesiyle böyle bir mübadele yapıldı. Bu mübadelede aslında dil veya ırk esas alınmadı. Esas alınan dindi. İşte Anadolu'da yaşayan Ortodokslar, Rum Ortodokslar ve Yunanistan'da yaşayan Müslümanlar bir değiş tokuşa tabi tutuldu.
Böyle olunca da tabii ki Türkler Anadolu'ya 11. yüzyılda resmi olarak geldiler. Onların içinde de mutlaka Hristiyanlığı seçmiş olanlar vardı. Keza aynı şekilde Yunanistan'da yaşayan ama hiç Türkçe bilmeyen Müslümanlar da vardı. Biz bunları yakın tarih olduğu için tabii kaynaklarından çok iyi biliyoruz. Bir de zaten burada aslında yaşayanlar Yunanlı değillerdi. Bunlar o yıllardır burada yaşayan yerli halkların devamıydılar ki zaten biz onlara Rum diyoruz. Yani Romalı anlamında. Bunların Yunanlarla aslında tek ortak yanı Ortodoks dinine mensup olmalarıydı. Yani bu insanlar aslında binlerce yıllık yurtlarını, evlerini terk edip gitmek zorunda kaldılar. Gittikleri yerde de aslında hoş karşılanmadılar. Anatoli diye aşağılanıyorlardı. Çoğu aslında Yunanca konuşmuyordu. Belli ki eski lehçeleri, eski diyalekleri hala konuşuyorlardı. Ve böylelikle neredeyse bir veya iki nesil mutsuz bir şekilde kayboldu. Savaşın işte kötü, trajik yanları diyelim. Yunanistan'dan gelenler ise her ne kadar onlar da yerlerinden edilmiş olsa da bunların bir kısmı Osmanlı döneminde zaten oraya gittikleri için bir yerde hani vatanlarına geri dönüyordular sayılabilir belki ama dediğim gibi buradan gidenler kendi vatanlarından ayrıldılar. Bir daha dönmemecesini ve o hasreti hep çektiklerini yazdıkları kitaplardan biliyoruz. Kayaköy'den şimdi de rotamızı Fethiye'ye, antik Telmessos kentine çeviriyoruz.
1841 yılında Britanyalı ünlü kaşif arkeolog Sir Charles Fellows tarafından ziyaret edilen Telmessos antik kentinde ilk kez antik yazıtların ve kalıntıların belgeleme çalışmaları gerçekleşmiştir. 1850 yılında kentin bir başka ünlü gezgin araştırmacı Charles Texier'in ziyaretine maruz kaldığı, M.Ö. 4. yüzyılda Hermepias oğlu Amintas için inşa edilmiş yerleşimin en anıtsal kaya mezarının kapısının sol üst köşesine kazınmış Texier yazısından anlaşılmaktadır. Texier'in ziyareti sırasında gördüğünü belirttiği Apollon Tapınağı ve tiyatro, Meyri'de 8.2 büyüklüğünde 1856 yılında gerçekleşmiş depremin şiddetiyle diğer birçok yapıyla birlikte büyük zarar görmüş olmalıdır. 1934 yılında Meyri ismi ilk Türk pilotu Fethi Bey anısına Fethiye'ye dönüştürülmüştür.
Fethiye ikinci büyük depremi 1957 yılında yaşamış, yerleşim bu depremden sonra yavaş yavaş yeni kentsel kimliğine bürünmeye başlamıştır. Günümüzde Telmessos kalıntıları arasında kentin arkasındaki kayalıklarda kendini gösteren, görkemli mezarlarla kaya mezarlarının önünde, doğu-batı yönünde yükselen kayalık üzerinde, sahili ve düzlüğü güneyden kontrol eden stratejik mevkideki Fethiye Kalesi öne çıkar. Helenistik dönem duvar işçilikleri ve teatron amaçlı oturma sıralarının korunduğu kalede, Ceneviz ve Menteşe Beyliği'ne ait izler bir arada görünür. Kalenin doğusu ve batısı iki ayrı geniş nekropol alanıdır. 19. yüzyıl ressamlarına konu olmuş Telmessos Tiyatrosu'nun asıl konumu, günümüzdeki doldurulmuş deniz nedeniyle tam olarak anlaşılamasa da, antik çağda sahne binası duvarlarının dalgalarla aşındırılmış olması muhtemeldir. Depremler sonrası yıkılan 27 oturma sıralı tiyatronun sahne binasına ait blokların 1953 yılında liman inşaatında kullanıldığı anlaşılmaktadır.
Evet, Kayaköy'den 15 kilometrelik bir yolculukla hemen Fethiye'ye ulaşmak mümkün. Zaten ikisi organik olarak birbirine hep bağlı olmuşlar, öyle anlaşılıyor. Fethiye antik dönemde Telmessos antik kenti, Termessos ile karıştırmamak lazım. Rahmetli hocamız Cevdet Bayburtluoğlu bize her ikisini öğretmek için sürekli Telmessos veya Termessos derdi. Termessos biliyorsunuz Antalya'nın hemen 34 kilometre kuzeyindeki bir Pisidya kenti. Telmessos ise Likya'nın artık en batısındaki kent. Likçe adının Kualapasa veya Telebehi olduğunu, her iki adında kullanıldığını biliyoruz. Biraz daha bağımsız bir kent gibi Telmessos. Çünkü mesela zaman zaman Likya ile beraber anılırken zaman zaman da Likya dışında mesela işte Karyalılar, Telmessos ve Likya gibi bahsi de geçiyor buranın. Milattan önce 4. yüzyılda Likya'yı tamamen kontrol altına almak isteyen Limyra Bey'i Perikle Telmessos'a kadar, buraya kadar bir sefer düzenliyor ve burayı da fethediyor ve Likya'ya dahil ediyor. Roma İmparatorluk çağında da yine Telmessos'un Likya sınırları içinde olduğunu ve Likya Birliği'ne de bağlı olduğunu biliyoruz.
Antik kent ne yazık ki modern Fethiye kentinin tam altında kalıyor. O yüzden çok fazla antik bir kalıntı yok diyelim. 19. yüzyıl seyyahları Telmessos'un tiyatrosunu çok güzel çizmişler, görmüşler ve anlatıyorlar. Bazıları işte güzel diyor, bazıları az kalmış diyor. Biz mesela öğrenciyken o yoktu. 1980'lere 90'larda o tiyatro görünmüyordu. Ama 90'ların sonunda ya da 2000'lerin başında bir inşaat kazısı sırasında hemen limanın yanında büyük tiyatronun en az 3-4 basamağı bulundu. Ne yazık ki şimdi oraya gidemiyoruz çünkü restorasyon çalışması var. Daha doğrusu yeniden yapılıyor tiyatro. 2022 itibariyle de restorasyon projesinin bitmesi ve tekrar ziyarete açılması planlanıyor.
Milattan önce 334 yılında Telmessos, Büyük İskender'le bir barış anlaşması gerçekleştirmiş ve İskender kentin yönetimini iki komutanından Nearkos'a bırakmıştır. Ancak diğer komutan Antipatrides bir kulisle yönetimi ele geçirmeyi başarmıştır. Nearkos durumu ivedilikle kendi lehine dönüştürebilmek için bir oyuna başvurmuş, Telmessos'ta bir şölen düzenlemiştir. Müzisyen ve dansçıların ellerine müzik aleti yerine silah tutuşturarak kurnazca planladığı oyunuyla Antipatrides'i gafil avlamayı başaran Nearkos'un bu kurnazlığı, zamanın tarihçileri tarafından Troya atı gibi strateji zaferi olarak nitelendirilmiştir.
Likya'nın batısına yaklaştığımız zaman bu tapınak formlu kaya mezarlarını çok sık görüyoruz. Daha önce belirtmiştim, daha önceki bölümlerde hep belirtiyoruz. İşte Kaunos ve Fethiye'de en güzel örnekleri var. Hep diyoruz ki Likya'da bu beyler kendilerini ölümsüzleştiriyorlar, tanrısallaştırıyorlar öldükten sonra. İşte burada da Telmessos'ta da Amintas isimli bir olasılıkla bey öldükten sonra kendini tanrısallaştırmış ve bir tapınak formlu mezarın içine gömdürmüş. Bu Yunan dünyasında bizim görmediğimiz bir şey. Tapınaklar sadece tanrılar içindir. Bir tapınak olarak hizmet verir. Bu tapınak formlu mezarlar özellikle Likya'da oldukça yaygın ama bu bölgede işte bu İyon tapınak cephesiyle bezenmiş muhteşem kaya mezarı yekpare olarak kayadan oyularak yapılıyor. Önündeki sütunlar da keza öyle. Yani bunlar aslında taşıyıcı sütunlar değil, dekoratif sütunlar. Kapısı taştan ama bir o İyon tapınağının o bir tunçtan yapılma o ağır metal kapısının bütün detayları üzerine konmuş.
Yazıtından Amintas'a ait olduğunu anlıyoruz. Milattan önce 4. yüzyıldan olduğunu anlıyoruz. Ama ilginç bir şekilde 19. yüzyıl Fransız seyyahı Charles Texier ki birçok yeri de hakikaten bulmuş, saptamış vesaire. Buraya gelip bir de kapının üstüne o kendi adını yazmış grafiti olarak. Ondan sonra da o grafiti geleneği devam etmiş. İşte Divat yazmış, başkaları yazmış. Günümüzde de ne yazık ki sürüyor. Umarım kamera da konmuş buraya, yakın bir zamanda sona erer. Bugün Kayaköy ve Fethiye Antik Telmessos kentlerini size tanıttık. Önümüzdeki hafta bir başka Anadolu kentiyle beraber olacağız. Hoşça kalın.